Yanlış duymadınız. Bu muhabbet kuşu İhlas Suresini eksiksiz okuyor. Mersin'de bir berberde çalışan Suriyeli genç bir yıl önce aldığı muhabbet kuşuna 3 ay gibi kısa sürede 60 kelime öğretti.
Diyor her gün akşam yarım saatle beraber bir şey yapıyoruz, biraz konuşuyoruz.
Muhabbet kuşu 4 ayetlik İhlas Suresini ise eksiksiz okuyor. Sadece İhlas Suresini değil, besmele çekmeyi ve tekbir getirmeyi de biliyor muhabbet kuşu.
Diyor her cins bu şekilde öğrenemez çünkü maşallah 60-70 kelime öğrenmiş.
Muhabbet kuşu Arapça, Türkçe ve İngilizce olmak üzere 3 dilde çeşitli kelimeler de ezberlemiş.
Seni seviyorum, seni I love you, babacım, babacım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ezberlediği kelimeler sayesinde oldukça dikkat çeken muhabbet kuşunu satmayı düşünen Suriyeli gencin istediği para ise 2500 lira.
İşte müşteri gelirse diyor satarım.
Bismillahirrahmanirrahim.